Şimdi bu videomuzda da e, burun estetiği ameliyatından bahsetmek istiyorum. E, şimdi burun estetiği ameliyatları özellikle Akdeniz e, bölgesi insanlarında e, oldukça e, kemerli olmasından kaynaklanan bir e, gözü rahatsız ettiği düşünülen e, ve yüzün oranlarına uymadığını düşündüğü durumlarda bize başvuran hastalara uyguladığımız yöntem. E, çok sık yapılmakta. E, zaten bu konuyla ilgili tekniklerde e, çok gelişerek e, artmakta. E, özetle söylemek gerekirse, şimdi burun ameliyatlarında açık ve kapalı teknik diye iki yöntemimiz vardır. Şimdi açık teknik son zamanlarda dünyada en yaygın olarak kullanılan, benim de tercih ettiğim bir yöntemdir. Benim tercih etmemdeki sebep tabii ki anatomiye çok hakim olmanız, burundaki içerideki problemleri dışarıdan tahmin etmek yerine açtığınız zaman gördüğünüzde problem neredeyse oraya yönelik kendinizi konsantre olup, o bölgeye konsantre olup buruna hangi işte kıkırdak mı eklenecek, kıkırdağa şekil mi verilecek, kıkırdaktan ne kadar çıkartılacak, hamptan daha önce planladığınız şekilde ne kadar alacağınızı, burun ucunu kaldırmak için kaç milimetre kıkırdak e, septumdan çıkartacağınızı ya da eğri bir septum varsa hangi bölgedeyse o bölgeden ne kadar çıkartacağınızı çok daha iyi bir şekilde görerek yaptığınız bir işlem. Yani açık teknikle çok rahat bir şekilde bunlara ulaşabilmektesiniz. Tabii ki kapalı yöntemle de neredeyse açığa yakın çalışan teknikleri de var. Ben şöyle söyleyeyim, ben kapalı teknik kullandıktan yaklaşık beş ya da altı sene sonra açık tekniğe geçtim. Hasta memnuniyetimde yüzde yüz artış olduğu için açık teknikle gittim. Bu benim tercihim. Yaklaşık on yıl sonra da, on on iki yıl sonra da bu teknolojik aletlerin işin içerisine girmesiyle ben bu ultrasonik rhinoplasti dediğimiz ultrasonik cihazlarla e, işin içerisine girmesiyle kemik yapıda da istediğiniz bölgeden çok az bir e, travmayla burun kemiğini istediğiniz şekli verdiğiniz için e, ikinci e, olarak, yani ikinci olarak böyle hasta memnuniyetinde bir yüzde yüz daha artışı sağladığım şey e, yine bu ultrasonik rhinoplasti tekniğinin işin içerisine girmesiyle e, sonuçların çok daha iyi olduğunu, kendime ait sonuçların çok daha iyi olduğunu e, düşünmekteyim.